Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Hala yatay bantta gidip geliyoruz arkadaşlar. Ee, on, on dokuz Eylül'den beridir. Hemen hemen altı gündür arkadaşlar bu bandın içinde sıkıştık kaldık. Daha önce de şu bandın içinde bir hafta vakit geçirdi, aşağı kırdı. Şimdi bu bandın içinde vakit geçiriyoruz. Direncimiz nereydi? Dün yükselen trendimiz vardı şu noktada biliyorsunuz. Ve yatay direncimiz vardı. İkisinin birleştiği yere geldik. Ve dedik ki dolar endeksi de yoluna devam edebilir. Hedefine daha varmadı. Bitcoin'de geri çekilme, dolar endeksinde yükseliş görülebilir. Değil mi? Ne oldu? Dolar endeksi çok sert yükseldi. Bitcoin'de de geri çekildi. Lakin hani yine de güçlü durdu arkadaşlar. Hani tekrar tepki verdi vesaire. Yani dolar endeksi şu noktalardayken yüz on birden yüz on üçe gitti. yüz on birdeyken yani Bitcoin de hemen hemen bu seviyelerdeydi. Bunu gördük. Ve cumartesi pazar piyasalar kapalı. Yani dolar endeksi hafta sonu bizi etkileyemez arkadaşlar. Dolar endeksinin ani hareketleri vesaire şu an yok. Hafta sonu piyasa kapalı. Yani önemli dirence geldik. Normalde asıl hedefimiz yüz on üç nokta kırk yedi idi. Burada bir fincan kulp formasyonu vardı. Onun minimum hedefi orasıydı arkadaşlar. Ve oraya varmadı tabii ki. Yükselen trendimize geldi. Orada da kırmızı mum şeklinde kapattı. Yani e, direncimiz dört dörtlük çalıştı, mavi çizgi. Peki ne olabilir? Atıyorum pazartesi bir geri çekilme görülebilir. Belki tekrardan deneyecek bu çizgi, hedefine ulaşacak. Ondan sonra kademeli olarak geri çekilme göreceğiz. Bunu zaman gösterecek ama tutar da şöyle direncin üzerinde kapatırsa arkadaşlar çok sert yükseliş trendi başlayabilir dolar endeksinde. İzleyip göreceğiz. Şu an dirence gelmiş. Bitcoin'de de destek ve direnç değişmedi arkadaşlar. on sekiz bin dört yüz elli diyorduk destek olarak, hala geçerlidir. Direnç olaraksa on dokuz bin altı yüz seviyesini diyorduk. Bu da hala geçerli arkadaşlar. Orayı kırmamız durumunda kademeli olarak yirmi bin dört yüzlere gidilebilir. Kırılım gelmediğine göre bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım diğer açılardan bakalım. Bir de vadeli işlemlerde haftalık kapanış geldi biliyorsunuz. Ee, Cuma gecesi haftalık kapanış gelir. Vadeli işlemler şu an kapalı. Nasıl kapattı bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle haftalık grafikten bakınca gördüğünüz gibi M A iki yüz, M A iki yüz var. Gördünüz mü burada? Yani daha önce kırdık biz dip yaptığımızda. Yükseldik. O bölgeleri aşamamış. Tekrar geri çekilme. Ve şu an haftalık kapanış nasıl geldi diye soruyorsanız kötü geldi arkadaşlar. Bakın bir önceki yani rekor dip haftalık kapanışın altında hafta kapattık biz. Bitcoin on yedi bin altı yüze düştüğü dönem Biliyorsunuz burada haftayı kapattı. on dokuz bin iki yüz doksanda ve şu an daha da dip seviyede kapattı ve rekor dip de yaptı iğne bazında. Gördünüz mü? Yani vadeli işlemlerde dip teyit edilmedi hala arkadaşlar. Yani dip teyit edilmedi çünkü yeni bir dip yaptık. Önemli ortalamalarında altında olduğumuzu görüyoruz. Bu da benim için uyarı ol sinyalidir açıkçası. Şimdi gelelim diğerine. Fazla detaylı analiz yapmayacağım. Pazartesi gününe saklıyorum. Ama şunu, şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Önümüzde çok önemli bir kapanış var. O da iki aylık kapanış. Oraya bir gelmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu Bitcoin'in iki aylık kapa-, e, grafiğidir. Tarihi grafiğidir. Tamam mı? İlk gününden son gününe kadar iki aylık mumlardır bunlar. Bir mum iki ay sürüyor arkadaşlar kapatması ve altı gün on sekiz saat kaldı. Şimdi bugüne kadar ne görüyoruz? <clears throat> Bitcoin sarı ortalamada dip yapıyor. Bak iki bin on dört on üç ay piyasası gördüğünüz gibi sarıya dokunuyor, dip yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra boğa piyasası başlıyor. Daha sonra iki bin on sekiz ay piyasasına giriyoruz. yirmi binden üç bine düşüyor. Gördüğünüz gibi sarıya iğnemizi atıyoruz. Ve ondan sonra boğa piyasası başlıyor. Covid'de de bir iğne atılıyor. Pandemi ilan edildiği gün gördüğünüz gibi o da sarı ortalamadan destek alıyor. Ve boğa sezonu devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani bugüne kadar her seferinde bu sarı çizgiden destek alıp boğa piyasasına gidiyoruz biz. Ama şu an ne görüyoruz? İlk defa altında iki aylık kapanış yaptığını görüyoruz. Değil mi? Yani tarihten beri sarı ortalamanın altında ilk kez iki aylık kapanış yapmış. Bazen kapatabiliyor arkadaşlar. Diğer ayda tekrar üzerinde kapatıyor. Fake diyoruz. Fake diyoruz biz buna. Ama eğer biz bu mumu da altında kapatırsak kalıplarıyla birlikte komple sarı çizginin altında kapatmış olacağız. Ve bunu da ilk defa yaşayacağız. Hani tarihten beri ilk kez olan negatif sinyallerden bahsettik. E, bu da o şeye giriyor yani. Nasıl diyeyim artık e, koleksiyona bunu da katabiliriz. Yani önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Daha bayağı bir durumlar var. Pazartesi günü izleyin videomu arkadaşlar. E, bayağı bir farklı açılardan durumu değerlendireceğiz. Yani pek güzel durmuyor uzun vade grafiğinde. Vadeli işlemlerde de güzel durmuyor. Alçalan dip yapıldı neticede. Yeni bir dip yapıldı orada. Dolar endeksine bakınca bir umut, yani geri çekilme potansiyeli var. Bu Bitcoin için iyi bir şey. Ama olur da hafta sonu Bitcoin'e bir düşüş gelirse bilemem tabii ki. Ee, kısa vadede on dokuz bin altı yüzü direnç olarak takip ediyoruz. dört saatlik kapanış bazında iğneler geçersizdir. Destek olaraksa on sekiz bin dört yüz elliyi takip ediyoruz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.